Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minigun'dan oynayacağız. Umarım izlerken zevk alırsınız. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Yanımda da yeğenim, kuzenim, ekibim, Göbeklim Berat var.
Ananı avradı.
Bir anda girmem yok mu? Bir anda şuna bir kaymam yok mu? Sıçra hayalet basıp.
E açsaydım eğer gir derdim de.
O sırada gene hala killini alan ben. <laughs>
Tamam tamam. Bir de aldın çıktın.
Şunlar, tamam şunlar he, aldım çıktım da işte salak gibi tekrar girdim öldü. <laughs> Tamam çok güzel, nice nice nice. Bu arkadaşlar E spamlayacağım. Hani el alışkanlığınız varsa yukarı aşağıdan sıkıntı yok.
Aa, nasıl bir insansın sen ya?
Baba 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 gördün mü baba, gördün mü işte. El alışkanlığı.
<laughs> Arkadaşın el al.
Bak el alışkanlığı gördün mü? <laughs> Ya bu kadar. Ben mesela kata gelecek, bana Q atmaya çalışacak. Son olacağını bilmiş. Neyse vazgeçtim, bu çocuk bana arkadan vuruyor. Bu vurmasa attım Berat göbeğini.
Benim E'm yok. Aha gel lan.
Tövbe tövbe. Şunu ben yiyeyim. Hayaleti bastım Berat. Öldü zaten. <laughs>
Vur şuna.
Ne oluyor la? <laughs> Sesler çıkıyor. Sen ne yapıyorsun reis? İyi reis.
Oha oğlum 6-1 başladın sen.
Ama arkadaşlar bu arada Nunu videosu gelmiyorsa kuzenim yüzünden. İzin vermiyor bana. Nunu'yu hep kendisi alıyor. Şey tablosuna bakabilirsiniz. İsmini unuttum. Neydi lan?
Ne diyorsun ya?
Karşılaşma geçmişi tablosu. Alıp Nunu'yu 1.10 gidiyor.
Karşılaşma
1.15 gidiyor.
Bu arada buraları keseceğim yani. Sen istediğin kadar yani ağla orada.
Niye oğlum?
Keseceğim, bana ne bana ne onları <laughs> Ne değil mi?
Ya. Kesme. Berat, hayaletim geliyor 6 saniye. Onlar orada otur. Bitti neredeyse, item bitti.
Ya oğlum siz var bu Jinx bak direkt Jinx'e gir.
Geldim geldim geldim. Tamam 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 tamam. Direkt Jinx. Ben niye bu kadar yavaş? Ben gir.
Ya sen salaksın yemin ederim ki ya. Ya yemin ederim ki ya.
Oğlum taretine yakalandım. Ya sen ne diyorsun?
Özürlü ya bak.
Sen ne diyorsun? Kafanı koparırım senin.
Bekle bekle. Bekle.
Bu kim? Bekle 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 bekle.
Ona da gireceğiz da gel. Uy nasıl kurtardım aslanım.
Oğlum kurtardım bir de. Hiçbir şey yapmadın ki oğlum. Q attın, kili çaldın. Bak ölecek bak. <laughs> Ya çılgın ya.
Baba.
Ne oldu o Kayser bana şekil şükül yapıyordu. Arkadan arkadan vuruyordu bana.
Gel gel onu var ya.
Bak.
<laughs> Oğlum ya.
O sırada itemi biten ben.
Arkadan arkadan nasıl vuruyordu sana? Zevkli miydi?
Terbiyesiz. İşte şimdi ultim açık olacak. Burada ultiyi bir basacağım. Edecek. Selamünaleyküm. Ne haber? Sen öl.
Oğlum o ne?
Elleme sakın. Sakın bunu da elleme. Baba E. Profesyonel olduğum alanlardan geliyor oyun. Sıkıntı yok. <laughs> Evet şimdi bunlar salaklığı yapıp yanımıza atlamayacak mı?
Tabii.
Atlamayacaklar. Niye senden akıllılar çünkü.
Eyvallah.
Gülüm canavar değil ki. Aa Berat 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 Berat.
Aa, bana sal. Oğlum.
<laughs> Bir dakika. <coughs>
Öldü. Sana atayım mı bunu?
Gelsene. Oo reis. At, bastım hayaleti. Attığın adam da sana benziyor zaten. Şaşırmadım öyle bir hata yapacağından.
Ama adam flash attı. Neyse o adam öldü.
Bak Greves'e yazsana bana doğru. Sıkıntı büyük. Değil aslında lan, ultim var.
Oğlum ona birsin. O ne ya?
Baba baba baba. Hadi ele. <laughs>
Oo.
La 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 la. Dur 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 dur. Hayaletim yok.
Geliyorum geliyorum. Oy. Gel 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 gel.
Geldim ona da, geldim ona da, geldim ona da.
Aha buna gel buna. Aha gel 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 buraya bak.
Tamam kaç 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 kaç. Yo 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 gitme bak bak gitme. Ha bana doğru beyitlersen eğer. Berat Berat.
Oy.
Yok gelmedi gelmedi gelmedi.
Lan sen var ya.
Gelseydi var ya.
Ay.
Gelseydi var ya. Bu ne yapıyor?
O değil o değil. Sakin. Oradan bir minyon ya. Geldim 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 geldim.
3 kişiler ama. Ultim de geldi.
Geldim. Yeteriz.
Ben bir aradan bir kartopu martopu süreceğim. Geldim. Tamam şunu yedim, sıkıntı yok.
Anana.
Katı ulti atarsa ben de ultim var. Zınk. Tamam bu da öldü.
Oy.
Fark etmez. Yiyeceğim. Nerede? Oy! <laughs> Berat 4500 gold'um var.
E tuşunu galiba. O E tuşunu ne yaptın sen?
Bir tık üstüne oturarak basmış olabilirim. Sürtünerek böyle. <laughs>
Oha. İzle şimdi sen adamı nasıl öldürdüğümü izle.
İzlemedim Allah'tan Berat izlemediğim için rahat olsun.
Ölmedi ya.
O ne yapıyor orada? Ya kanka.
Gel buna bir tane vur ya.
<laughs> Oo!
Oha.
Yine de canavar. Bu ne oğlum? Baba Allah rızası için.
Geldim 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 geldim. Ölme. Öldün mü?
Evet. Yo, tutuştur atmamış. <laughs> Tutuştur atmamış.
Aha.
Yokum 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 yokum, ben yokum. Buraya double atarsa sıçarım. Ben yokum.
Oğlum. Neyse ben Shaco'yu kestim.
Sıkıntı yok.
Oğlum Tristanalar ne yapıyor ya?
Esele. Vallahi Berat. Zerre umurumda değil. Gel bakayım sen buraya. Faker. <laughs>
<laughs>
Ya baba yapıyoruz biz bu sporu. Easy peasy lemon squeeze, anlıyor musun reis? Yani bir gram da zorlanmıyorum yani. Ayıp ediyorsun. Al sana video ya. Arkadaşlar affedersiniz ama popomu yırtıyorum. Diyorum ki Nunu çekelim. Hayır diyor. Yani bu seyir zevkinden sizi mahrum bırakıyor. Evet. Oğlum Graves bir item.
Sen üçsün. Bu arada herkes bir item. Sen farklısın şu an.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ananı avradını.
Sakın ölme.
Ay.
Ben buraya salladım ultiyi.
Oha.
Tamam, bunları aldık, çok güzel. Hiç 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 uğraşamam.
Oğlum ne yap?
Evet. Şimdi Berat'cığım. Reisim. Bebeğim. Ne alabilirim ben sana? Şey ne alabilirim ben sana? Nereden? Ne alabilirim ben Nunu'ya? O kata ne yapıyor?
Gölge alevi niye almadın lan? Gölge alevi niye almadın?
Onu çıkıyorum zaten. Benim itemlerin hepsi anda kuran itemler. Bak misal. Bak. Bak bak bak. Bak. Hop.
Oğlum.
<laughs> Hop. Şunu da aldım. Bu arada tek W adam öldürüyor. Ecelim mi geliyor? Uy! Oh! O ne? O ne oğlum, sen şaka mısın?
Ya Şako seni var ya.
Sadece tutmam yetiyor. Hadi. <laughs> Şakocuğum gösterir misin kendini?
O orada bir yerde ya.
Ya burada olması benim için sence sıkıntı mı? Sen o Jinx'in yediği teki görsen. Hop. Aha, aha, aha. Bu ne oğlum?
Oy.
Bu ne? Gölge alevi de bitti. <laughs> 700.
Dakikanın iki katı kill bu arada Berat. Haberin olsun.
Oha 24 kill.
Dakikanın aynen dakikanın iki katı. Geliyorum ona. O Jinx ayar oldum ben. Sen de ayar olmuşsun değil mi Berat videonun başında?
Heya heya onu var ya.
Çıkın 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 çıkın. Kartopunu bırakacağım bir anda kafasına. Fışk. La gitmedi ya. Öyleyse var ya. Tamam burayı da yaptık. İşte geliyor. Vay anasını kaçmış. Buraya kimse gelir mi? Kule bize vurmasın. Tüküreyim mi kanka? İster. <laughs> Adam.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hani skill attığı zaman karakterler laf söylüyor ya.
Hı.
Bana bir laf söyleyen direkt tehlike olarak algılıyorum. Direkt kafasına sıçra atıyor. Direkt. Oo Berat. <laughs> Hiçlik değneğim de bitti.
Oğlum bak gülerken mikrofona çok sesini veriyorsun.
Evet. Bunu da çık. Bunu da çık. Ne çıkabilirim Berat başka?
Kafana roket gel. Ay gelmedi.
Kafama ben oğlum ben faker'ım, bana bir şey gelmez. Bak şimdi bir anda bir anda bir anda bir anda. Ya hayır ya. Ama tutarsam ben ölmem de.
Ya abi
Ne? Ne? Ne öldü la o?
o neye? Hakikaten o neye öldü?
Allah Allah. Ben ne yaptım ki ona? Anlamadım ben. Ne ölmüş olabilir?
Tamam şaka öldü. Aha aha. Oha oha.
Oo, Berat Baron'a 2600 vurdum sadece ile.
Vurur.
Arkadaşlar size parmak rekorumu göstereceğim. Hemen Salim'e geçiyorum. Ya hayır ya.
Ne oldu?
Parmak rekoru kırmaya çalışıyordum. Vatan haini.
<laughs> Ya oğlum.
Berat ben bir tane de roşket füze kemer aldım. Hextech'miş, roşket değilmiş. Şimdi mütte kimse var mı? Dündürün. Dırırırırırırın. Zınk.
Oho.
Şaka nerede? Hayır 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 hayır. Oh! Berat canımı fulluyor. Tek küle canım.
Lan ona var ya ben de giriyordum ha.
<laughs> Şa. Oğlum bu ne? Allah rızası için bir tane minyon yiyeyim salın. Hatta dur şunu da şuraya açayım. Pişik değil mi? Canım fulledi. Yani bu karaktere ne yapabilirsin ki? Bana bir tane bir şey de ki bunu yapsan daha OP olur.
Kule artık bana vurma.
Vallahi ben de kuleden o kadar yedim ki.
Bir şey yapmam yok. Oo baba bak kadar bak şimdi. Zınk. Aa.
Bir dakika bir dakika. O ultiyi atacaktım. Birini şöyle sana atacaktım. Ananı avradın.
Oy.
Oha oğlum.
Bak yedim. Canım full. Dur. Ha buradan bir tane daha yedim. <laughs> Bir tane daha yiyeceğim, bunu keseceğim. <laughs> Bu ne?
Oğlum.
Bu ne oğlum? Kanka burada mısın? Ya hayır ya. Gelsene. <laughs> Bu ne ya?
O ne oğlum?
Bu ne yapıyorum? Bu arada minyonlar böyle etrafımda olduğu sürece bana hiçbir şey yapamazlar.
Vurma oğlum lan.
Atla kanka kafama mesela. <laughs> Ya oğlum ya. Adam nerede? Tamam. Hop şuradan canımı fulle. <laughs> Tamam sıkıntı yok. Bunu da buradan yiyeyim. Şako sen de öldün.
Oğlum.
Hadi Jinx. Ya hayır ya, bu sayılmaz. Şuradan can yiyeyim, geliyorum hemen. Ya hayır ya. <laughs> Bu ne bu ne? Bu şaka mı oğlum?
Birini sana atayım mı? Birini sana atayım mı?
At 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 at. Bunu atmazsan sen öleceksin.
Attım bu arada. Attım, sen de öldün.
Tutacaklar mı lan? Oo reis demiş. Bayağı hızlıyım da. Kaysa sana vurdum mu? Kaysa direkt yok olacak.
Tamam, bunları yok ettik.
Tamam sen değilsin. Evet banjimizde olduğu için hiç hasar yemeden. Evet buradan bir beyze yürüyüş başlasın. Tahmini kaç kavurmuşumdur?
Kime?
Kendime.
Nasıl yani?
Lan kim alacak rakibe? Az akıllı ol.
Ha, hasar olarak.
Yok mu benim o kuleden bunu döndürüp burada tek atmam o salağa? Hayır ya. Şuna iki tane vurayım mı?
Oy oy.
Ya vurma vurma. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür <laughs> ederim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır.
37 kill.
Ben oynarken aşırı keyif aldım. Öyle böyle değil. Umarım siz izlerken keyif almışsınızdır. Hemen hasar tablomuza geçiyoruz. Hemen hemen hemen. Benim tahminim 70K rahat vardır bu arada. Rahat olması lazım.
61K.
Anan avradım. Neyse yaklaşmışız. Bizim takım K'ları zaten ortada. En iyi oyuncu da biz olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Destek için kanala beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.